Hamile olduğunuzu nasıl öğrendik?
Bir önce hamile olduğumuzu duyuralım.
HAMİLEYİZ.
<laughs> Şey biz hamile. <laughs> Zaten Instagram'da ve TikTok'ta duyurmuştum ama buraya da böyle bir video çekmek istedik.
İstedik.
Hamileyim.
Evet.
<laughs> Şimdi birazcık süreçle ilgili videolar çekmek istiyoruz. Bu süreçte birlikte olalım istiyoruz aslında.
İlerleme. Evet, bu süreci sizlerle beraber götürmek istiyoruz.
Evet.
Hem bizim için anı hem de bu durumu yaşayacak olan arkadaşlara önden bir bilgi amaçlı böyle bir video çekelim istedik.
Aynen.
Umarım yararlı olur, eğlenceli olur.
Tamam, ne uzattın ya. Yani şu anda on altı hafta bitmek üzere. Biz birazcık en başa almak istiyoruz bu videoda. Yani nasıl öğrendik, ilk haftalar nasıl geçti bundan bahsetmek istiyoruz. yedinci haftada öğrendik. Aynen. altı ya da yedi demişti ilk gittiğimiz doktor.
O zamana kadar biz konuyla alakalı en ufak bilgimiz yoktu.
Planladınız mı diye soranlar olmuştu Instagram'da. Hayır.
Düşünmüyor değildik, düşünüyorduk ama iki bin yirmi altı yılında, evet iki bin yirmi altı yılında başlı, belki iki bin yirmi yedi yılına falan sarkar diye düşünüyorduk.
Hiç düşünmüyor değildik ama hemen şu anda da değildi. Aynen.
En azından son bir kez bir tatil yapalım isteğimiz vardı.
<laughs> Bir yurt dışı mı görseydik falan diye.
Evet. Çünkü evlendikten sonra sadece bir kere yurt dışına çıkabildik. Devamı gelmedi. Bu sene onun temennisiyle artık bir araştırma falan yapıyorduk. Karşımıza böyle bir durum çıktı.
<laughs> Ama zaten bence gidemeyecektik aşkım.
Bilemeyiz, kısmet.
Hayır, maddi olarak da yani o kadar açılmayabilirdik yani.
Önemli olan niyet.
Neyse.
Biz niyetimizi etmiştik. Gidip gidemeyecek tabii artık yaşayamayacağımız için bilmiyoruz.
Belki bebişle gideriz.
Konuşuyorum ama.
Yani biraz büyüyünce belki, bilmiyorum.
Tamam.
Hiç bilmiyorum ne. <laughs> Of, çok acemiyiz. Hiçbir şey bilmiyoruz yani. Zaten ilk öğreneceğimiz zaman oradan başlayayım ben. Şöyle anladık yani benim şey gecikti işte. Reglim gecikti bayağı.
Ben o ara söylüyordum. Özge dedim bu hafta olmadı. Özge biraz daha bekleyelim dedi.
Ben stresten falan diyorum. Hani olabiliyor çünkü biraz günler şaşabiliyor falan.
Ben de hep bir yerden acaba mı diyorum tabii burada.
Ama sen hiç inanmadın aslında olacağına.
Ben hiç inanmam genelde.
Neyse sonra dedik yani ben artık şey oldum. Çünkü böyle biraz da mide bulantım başlamıştı hafiften. Dedim burada bir şey var. Burada bir şüphe var.
Ben bir hafta şey demiştim, bir test yapalım demiştim. Özge bu haftayı da geçirelim de ondan sonra bir bakarız duruma demişti. Sonraki hafta geçince bir test yapma kararı aldık. İşte test aldım eczaneden.
Tabii burada hani şey yapamadım. Ercan'a işte ben kendim test yapıp sürpriz yapma olayı yapmadım. Çünkü zaten bütün süreçte Ercan da içindeydi durumun. Yani haberi olmadığı bir şey değildi. Reglimin geciktiğinden haberi var. Test yapacağımızı konuştuk falan. O yüzden hiç ona hani ayrı bir şey yapmadım öyle.
Evet, biz
Sürpriz videosu. <laughs> Laf alıyorsun videosu yok yani.
test sonu.
Ama olsun, birlikte tepki verdik. İşte testi yaptık. Sonra üç dakika bekleme süresi vardı. Ercan çok rahat ama ben stresliyim. Sen çok rahattın. Hiç ihtimal vermiyordun çünkü.
Evet ama gecikmişti de yani.
Ee, hatta ben dedim ki bak dedim ya pozitif çıkarsa diye video çekelim dedim. Bak bunun anısı kalsın dedim sana. Sen hala ya yok ya Değildir falan hatırladın.
Yok.
Ne zaman hatırlıyorsun ki böyle şeyleri? <laughs> Neyse sonra ben sonucu aldım geldim. Koyduk videoyu, şey, kamerayı. Ama böyle çok tipimiz kayık falan. Zaten ben mide bulantısından işten çıkmışım falan. Kötüydüm. Evet baktık tamamen pozitif. Fotoğraf gelsin. <laughs> Şüphesiz bir pozitif. Hiç silik değil yani. Çünkü silik olduğunda işte daha erken aşamalar olabiliyormuş veya tam doğru olmayabiliyormuş o testin sonucu ama bayağı netti.
Çok netti yani. Ondan sonra zaten şey oldu. O dakikada itibaren hayatın akışı bir anda değişti yani. Biz tatil planı yaparız ya da hani gitmeyecek olsak bile gidecekmiş gibi planlamalar.
Evet ya.
Şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek, şurası olur mu, burası olur mu? Biraz da ekonomik açıdan daha uygun yerlere bakıyorduk. Sonra bir anda e, şeye döndü bu olay. Hastane bakmaya, işte iyi bir doktor araştırması, <laughs> hangi hastane daha iyi gibi araştırmaya döndü.
<laughs> Doktor araştırma. Ya. Çok bambaşka bir şey oldu ya.
Zaten ertesi günü hani test yaptık. Netleşmesi açısından da bir hastane randevusu almıştık.
Evet aldık kan vermek için.
Bu durum
Ha yok şey önce hastane randevusu aldık hem de dedik sağlık ocağına da gideriz. Aile hekiminde de kan alıyorlar ya, orada daha hızlı ilerler belki diye.
Hı hı.
Çünkü
Önce aile hekimine gitmiştik. Sonradan.
aynı gün yaptık onu. Aynı gün sabah aile hekimine gittik.
Evet.
Kan verdik. Böyle böyle şüpheleniyoruz dedik. Test de pozitif çıktı ama hani siz daha iyi bilirsiniz. <laughs> Onlar da kan aldılar işte. O gün de öğleden sonra randevumuza gittik.
Evet.
Devletten almıştık. Bir tane araştırma hastanesinin büyük bir hastaneydi. Orada da gittik. E, dedim sabah işte kan verdim ama daha çıkmamış sonucu. Ultrasonuna baktı hoca ve zaten oradaydı. Zaten ultrasonla görene kadar ben hala şeydim yani.
Zaten dediler ya önemli olan ultrason görüntüsü diye. Ultrasonda orada gittiğimiz zaman kalp atışını da dinlettiler.
Evet. Dinletmedi.
Dinlet.
Dinletemedi. Sadece gördük. O <laughs> birazcık eskiydi şeyi, makinesi.
Hmm.
Ses gelmedi.
Hmm.
Sadece o ritim ritmin görüntüsünü gördük ekranda yani öyle söyleyeyim.
Kalp ritim. Evet.
Kalp atıyor. Kalp atışı var. Biz de gördük hatta küçücük bir şey böyle bezelye kadardı.
Herhangi bir sıkıntı yok dedi.
Allah'ım yarabbim. Orada gördük, ben bir tuhaf oldum ya. Orada çok tuhaf oldum aşkım.
Ben çok şey yapmamışım yani.
Sen duygulanmadın benim kadar ama bir böyle afalladın yani. E, falan diye.
E tabii yani yani.
<laughs> Ben afalladım ama ben duruma o kadar adapte oldum ki saniyesinde hemen anne moduna. <laughs> Hani bu anı bekliyormuşçasına. <laughs> Direkt hamile moduna girdim arkadaşlar.
Yani
Yani yalan yok.
sonra biz eve geldik. Ailelerle paylaşsak mı, paylaşmasak mı? Artık netleşmişti yani.
Ha, ne yapacağız? Ne yapacağız falan dedik.
Evet, o yüzden
Bir mal olduk yani ikimiz de açıkçası. Yani planlı olsa en azından hani bu kadar dumur olmazdık yani.
planlı olmasında da ben mesela bazı arkadaş ortamında ya kazayla çocuk sahibi oldu falan muhabbetlere çok dönerdi. Biz de bunu hep şey yapardık. Yani kazayla çocuk mu olur falan diye.
<laughs> Hep tepki verirdik ve çok dalgasını geçerdik.
Evet.
Yani bu bizimki kazayla değil tabii ki de. Hani demek ki oluyormuş.
Demek ki oluyormuş arkadaşlar.
Yani
Plansız yapanlara e, şey diyorduk yani. Ya, ya yeme bizi falan oluyorduk ama.
kazayla diye bir şey olmaz ama kazayla diye bir şey yok ama bence şey plansız da olabiliyor yani.
Plansız olabiliyor.
Biz başladık hastane arayışlarına.
Doktor arayışına, işte sigorta karşılıyor mu vesaire, hangi hastane daha iyi etrafımıza soruyoruz.
Ee,
Google yorumları, işte doktor takvimi yorumları falan. Ay bir yandan benim bulantılarım var, çok kötüyüm yani. O süreç biraz kötüydü ya. O ilk haftalar benim için çok kötüydü özellikle.
bir de çok ciddi bir şey var. Eğer özel sağlık sigortası yapılmadıysa, tabii planlı olmadığı için biz de bunu yaptırmamıştık. Özel hastanelerin doğum paketleri oluyor. Onların araştırmasına girdik aslında. Onda da çok saçma rakamlar var. Yani her özel hastanenin doğum paketi olmayabiliyor.
Ha evet.
Ee, olanların da hastane isimden isme değişiyor ve çok ciddi farklılıklar oluyor fiyat olarak. yüz otuza da olan var, elli bine de olan var. İşte o durumda da e, şey etkili oluyor. Bu sefer aynen hem o açıdan hem de doktorun tecrübesine de biz baktık.
Uzak oluyor ya da yakın oluyor işte yorumları. Hmm.
Hangi üniversiteden mezundur ya da hani tecrübesi ne kadardır, bununla alakalı da bir arayışa girdik. Biraz belki abartmış olabiliriz ama içimize sinen bir doktor olsun istedik.
Sanmıyorum. Herkes araştırıyordur ya doktoru. Hatta doktorunu çok değiştiren de var.
Ama geçen hafta bir arkadaşla buluştuk ya, onlar doktorun özgeçmişine bakmadık, hiç bilmiyorum ya. Nereden bakılıyor dedi ya. O yüzden de ya bu tarz şeyler olabilir. Belki biz biz ama hemen hemen her işte böyle bir şey alacakken herhangi bir eşya da olsa bayağı işte yorumlarına, kullanıcı yorumlarına çok dikkat ediyoruz.
Biraz evet seviyoruz araştırmayı diyebiliriz. Neyse sonuç olarak da bayağı uzun bir süreçten sonra doktorumuza karar verdik. Ve bir an önce de bu işi halletmek istiyorduk. Çünkü fiyatlar artıyor. İşte kimisi diyor ki e, yılbaşından sonra değişecek. Zaten hepsinin dediği fix cümle aslında da. Kimisi de şey diyor mesela doğum ücreti şu an bu kadar ama hani siz yılbaşından sonra doğuracağınız için fiyat değişebilir. Böyle bir saçmalık mı olur?
Yes.
Neyse böyle detaylarla sıkmayalım size. E, doktorumuza karar verdik. Hem de eve on dakika mesafede bir hastane.
Bu çok önemli iş bu arada arkadaşlar.
Ee, çok önemliymiş evet yakın olması.
Çünkü hani rutin kontrolleri oluyormuş. Her ay düzenli olarak bir kere gidiyorsun. Sonlara doğru galiba her hafta oluyor.
Daha sık gidilecek.
Daha sıklaşıyormuş. O yüzden eve en yakın hastane oluyor olması bu konuda gerçekten önem arz ediyor.
Yani. Hele ki İstanbul'da yani. Çünkü biz öbür tarafı seçseydik o eziyet yani.
Evet. Ya bir de çalışma durumu falan varsa işten çıkma ya da işe gitme, bu tarz sıkıntılar olabilir.
Biz çalışmaya devam ediyoruz.
O yüzden evinize en yakın hastane oluyor olması bu açıdan çok değerli.
Kesinlikle. O yüzden biz şu an için memnunuz maşallah.
Maşallah. Ha.
Doktorumuz da çok güven veren bir kadın.
O, o konuda da öyle, hani biz bir doktor belirledik, hastane belirledik. Gittiğimizde de zaten önemli olan Özge'nin ne hissediyor olduğuydu. Özge de hani gittiğimizde gayet
Kadın güven verdi ya. Bana da ama sana da verdi.
iyiydi, evet. Çok net bir kadın. Sorduğun sorulara çok net cevap veriyor.
Ve kendinden emin cevap veriyor. O güveni veriyor sana yani. Bence zaten doktorun güven vermesi gerekiyor. Hani Evet, ilgili ve yorumları da çok fazla ve çok iyiydi.
Bir de ilgiliydi yani.
O yüzden güvendik, başladık. Hayırlısıyla inşallah sona da erdiririz birlikte.
İnşallah.
Sağlıkla, <laughs> sıkıntısızca. Tabii biz bu süreçte hani şey araştırıyoruz ama araştırma sürecinde ailelere de bir yandan da söylemek istiyoruz. Ya çünkü hiç bilmiyoruz ve korkuyoruz, bir panik halindeyiz. <laughs> Dedik ki hani en azından bir fikir mi alsak, şu an ne yapmamız gerekiyor, süreç nasıl işlemeli, hani sigortayı mı halletmemiz lazım, doktoru nereden bulacağız vesaire vesaire. En son söyledik yani bizimkilere, değil mi?
Evet. Yani bu şekilde ailelerimize de söylemiş.
İlk ailelere söyledik. Bir de benim bir hemşire, yeni doğan hemşiresi <laughs> arkadaşım var, yakın arkadaşım. Hemen ona söyledim. Hatta onun videosunu çekemedim. Çok üzgünüm <laughs> ondan çünkü birazcık şeydi, destek almak istedim. Böyle bir ihtiyacım varmış herhalde direkt biriyle paylaşmaya.
Bir de gerçekten insan şey yapıyor. Hani böyle bir güzel haber alınca bunu sevdikleriyle, yakınlarıyla paylaşmak isteği duyuyor. Onu da ger- ama sonuçta ailelerdeki zaten yeterince erken değildi zaten.
Ama bir yandan erken mi diyoruz? Hani biraz bekleyip mi söylesek mi diyoruz.
Kaç ay? yedinci haftasında biz öğrenmiş olduk.
Evet.
Sonra rahatladık. Onların da desteği oldu tabii.
İşte bu doktora gittik ya, doktor da bize sekizinci hafta dedi, direkt dedi sekiz haftalık net. İşte bize dikkat etmemiz gereken şeyleri söyledi, böyle bir liste verdi falan filan. İşte neler yemelisin yememelisin gibisinden. Çok rahattı ama ya kadın, bilmiyorum. Öyle yani, o listedekilere uygun zaten normal sağlıklı beslenmek aslında özünde. Tabii ben ilk aylar biraz zorlandım uyumakta da, neyse onu başka bir videoda anlatırım size o ilk ayın, <laughs> ilk trimester'ın zorluğundan başka bir videoda detaylıca bahsetmek isterim.
Ama ilk kalp sesini de orada duyduk.
İlk devlette gittiğimizde bize gösterdi kalp atışını ama orada ses gelmiyordu.
Hı hı.
Cihazdan ses gelmiyordu. Sonra özeldeki gittiğimiz doktorumuzda dinledik artık. Ve çok tuhaf bir histi yani.
Daha doktor şey demişti. Babası sen de gel demişti. O şekilde olunca, öyle olunca bir şey oldum.
Sen biraz geride duruyordun.
Zaten bununla alakalı farklı düşünceler var yani. Hani erkekler çocuk olayında biliyorlar.
Daha geç tepki veriyor.
Daha, daha genç tepki veriyorlarmış. Bizimki nasıl olacak?
<laughs> Göreceğiz.
Süreçte göreceğiz bakalım inşallah.
Ama sende de bir şey oldu yani.
Var var tabii bir şeyler oldu.
Var var. Var var.
Biz de boş değiliz.
<laughs> Sen de derinsin.
<laughs>
<laughs> O zaman süreçle ilgili gene videolarımız devam edecek.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Daha fazla bu videoyu uzatmayalım. Kısa kısa kaldım çünkü ben.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bye bye.